Değerli izleyenler, makroekonomik gelişmeleri İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'la konuşacağız. Sinan Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Naz Hanım, iyi yayınlar. Kültür Üniversitesi, İstanbul Kültür Üniversitesi.
Hocam, İstanbul Kültür Üniversitesi diye değiştirelim. Ee, kusura bakmayın. Hocam e, gelişmelerde de, sıcak gelişmelerde de verdik. Onu sorarak başlamak isterim size. E, Trump e, Türkiye'den ithal edilen e, bazı ürünlerde ek gümrük vergisi uygulanmasına yönelik kararı onayladı. E, vergileri e, daha da arttıracağını duyurdu. E, bu adım özellikle hangi e, sektörleri etkiliyor diye baktığımızda çelik, e, alüminyum ve bazı e, sanayi ürünlerini de e, kapsayacak şekilde genişletildi. Nasıl olacak bunun etkisi? Yani Trump'ın izlediği agresif e, korumacılık politikaları sadece ikili ticareti değil de Türkiye'nin genel dış ticaret stratejisini nasıl şekillendirecek sizce?
Evet, şimdi özellikle Trump'ın on dokuz Ocak'ta ikinci defa başkanlık koltuğuna oturması ve ardından da iki Nisan'da bir manifesto niteliğinde aslında denilebilecek biçimde Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm dünyaya gümrük tarifelerinin alt sınırını yükseltme yönünde aldığı bir karar, daha doğrusu bir tarife listesi görmüştük. O liste içerisinde Türkiye'ye uygulanacak minimum gümrük tarifesi yüzde ona çıkartılıyordu. Ee, ki en alt sınırda aslında, e, en azından gümrük tarifesinde yer verilmiş, e, ülkeler açısından değerlendirildiğinde, e, en alt sınırda yer alıyordu bu artış. Bu tabii şu anlama geliyordu. yüzde onun altında olan, e, sektörlerde de minimumda yüzde on tarife uygulanacak. Evet, anımsayacak olursanız iki bin on sekiz Rahip Brunson krizi sonrasında Türkiye CAATSA yaptırımları kapsamına alındı. Öte yandan da yetmişli yıllarda içine dahil olmuş olduğu, e, kayrılan ülkeler listesinden Hindistan'la birlikte çıkartıldı. Bu şu anlama geliyordu. Zaten aslında iki bin on sekizden itibaren, e, Türkiye'ye, e, birçok gümrük muafiyetinin dışında bırakılmıştı Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Yine CAATSA yaptırımları kapsamında da hem alüminyum hem yassı çelikte ciddi ölçüde yüksek gümrük tarifeleriyle karşı karşıya kaldı Türkiye. Tabii toplamda bu kalemlerde özellikle alüminyum ve yassı çelikte bir rekabet dezavantajı yaşaya geliyor Türkiye son yıllar, son yedi yılda diyelim. Bu yeni alınan karardaysa, yani yüzde on yerine yüzde on beş uygulanacak olması minimum tarifenin aslında doğrudan Türkiye ile ilgili bir durum değil. Birkaç ülkeyi dışarıda bıraktığımızda, yani İngiltere gibi, Brezilya gibi, bunların da özel anlamları var. Amerika Birleşik Devletleri açısından İngiltere'nin, diğer taraftan da periferide yer alması ve özellikle ham madde aramalı Geçişkenliği açısından da Brezilya'yı da yine sayabiliriz. Türkiye'de yüzde on yerine yüzde on beşe bu alt sınırın yükseltilmiş olması aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da Trump yönetiminin iki Nisan'dan bu yana ülkelerle yaptığı birebir müzakerelerin bir sonucu. Böyle bakmak lazım. Nedir bu sonuç diye baktığımızda hem Japonya'yla varılan bir anlaşma var. Öte yandan Avrupa Birliği ile de yüzde on beş üzerinde yapılmış bir anlaşma ya da uzlaşı var diyelim. Şimdi Avrupa Birliği içerisindeki ülkelere yüzde on beş minimum gümrük tarifesi uygularken Amerika Birleşik Devletleri, bu tabii Avrupa Birliği'nden Amerika'ya satılacak ürünler için geçerli ama tersi geçerli değil. Yani Amerikan ürünleri yine birçok üründe Avrupa Birliği ülkelerine sıfır gümrükle girmeye devam edecek. Avrupa Birliği'ne yüzde on beş uygularken Türkiye'de yüzde on olması şu anlama geliyordu. Ee, aslında bir kaçış noktası olabilir mi Türkiye diye. İşte bunu kapatmak için veyahut da bunu engellemek için alınmış bir karar gibi gözüküyor. Yani şöyle okuyamayız bu kararı. Türkiye ile siyasi gerilim var ve bunun üzerinden de Amerika Birleşik Devletleri birkaç ay önce yüzde on dediği minimum gümrük tarifesini yüzde on beşe çıkarttı değil. Tamamen aslında Avrupa Birliği ile varılan uzlaşının bir uzantısı olarak düşünmek lazım. Çünkü iki Nisan'dan bu yana sadece Türkiye değil, Avrupa çevresinde yer alan birçok ülkede Çin Halk Cumhuriyeti firmaları e, ikili e, yatırımlara girişti. Yenilenebilir enerji başta olmak üzere. Bu da aslında bir anlamda e, Amerika Birleşik Devletleri'nin şekillendirmeye çalıştığı, yön vermeye çalıştığı yeni dünya ticaretinde e, arkadan dolanmak, yani ticaretin getirdiği durumu değiştirecek biçimde bir pozisyondu. Bunu da engellemeye dönük bir adım olarak bunu yorumlayabiliriz.
Peki Sinan Hocam, bizim dış ticaret verilerimiz ne anlatıyor tam olarak? Yani cari işlemler açığımızın birinci sebebi dış ticaret açığı. E, Türkiye'nin uzun vadeli cari açık sorunuyla başa çıkabilmesi için dış ticaret açığının hangi yönlerden ele alınması gerekir? Örneğin miktar, işte yapısal kompozisyon, yüksek ithalat bağımlılığı gibi ne düşünüyorsunuz?
Güzel. Şimdi burada şöyle, tabii Türkiye'nin en önemli ekonomik sorunu nedir diye baktığımızda güncel olarak e, enflasyon. Ama Türkiye'nin en önemli yapısal ekonomik sorunu nedir dersek cari açık.
Hı hı.
Türkiye biliyorsunuz hem kırılgan beşli hem de kırılgan sekizli içerisinde yer alan bir ülke. Bu iki grupta da cari açık konusunda dünyanın en kırılgan ülkesi Türkiye. Peki bu cari açığı ne besliyor diye baktığımızda aslında üç kalem. Bir tanesi enerji bağımlılığı, diğer ikisi de ham madde ve aramalı. Yani Türkiye'nin sektörlerini, sanayi sektörünü daha az enerji kullanır ve ham maddesini içeride üretir biçimde e, şekillendirmesi lazım. Tabii sanayinin ham maddesi sadece sanayide üretilmiyor, tarımla da bağlantılı. Dolayısıyla Sanayi destekleyecek biçimde tarımsal üretimi de teşvik edil-, etmesi gerekiyor Türkiye'de ekonomi yönetiminin. Çünkü, e, işte dokumacılıktan tutun da konserve, işlenmiş gıdaya kadar bunların tamamı her ne kadar sanayi gibi gözükse de beslendiği temel ara, alan, e, tarım sektörüdür. E, burada ilerlemesi lazım, bu bir. İkincisi, Türkiye'nin, e, dış ticaret haddinin iyileşmesi lazım. Dış ticaret haddi nedir dediğimizde basitçe dışarıya sattığımız bir kilogram malın, e, ortalama, e, dolar cinsi fiyatı bölü dışarıdan satın aldığımız, e, bir malın, e, ortalama, e, dolar cinsi ile fiyatı. Yani ihracat ortalama fiyatı bölü ithalat ortalama fiyatı. Bu maalesef aleyhimize işliyor. Dış ticaret, e, haddi negatif olan ülkeler, ne demek bu? Dışarıdan aldığı ürünler pahalı, dışarıya sattığı ürünler ucuz olan ülkeler dış ticarette uzun dönemde, e, kazançlı çıkamaz. Hatta daha da bağımlı hale gelir. Onun için bizim dışarıya sattığımız ürünlerin kilogram fiyatını artıracak biçimde sanayi ürünlerinin içerisindeki teknoloji ağırlığını artırmamız gerekiyor. Bunlar işte orta ve uzun vadede ancak Türkiye'nin dış ticaret, e, dengesi sorununu da, dengesizlik sorununu da çözecek, cari açık problemini de azaltacak, e, çözümler bunlar. Buna sadece tabii sanayi üzerinden bakmamak lazım. Aynı zamanda bunun doğrudan yansıması istihdam üzerinde de. Bugün Türkiye'de on üç milyonu aşkın genç nüfus var on beş yirmi beş yaş arasında ve bunların yüzde yirmi yedi nokta yedisi ne işte ne de okulda, yani ev genci olarak yaşamını sürdürüyor. Ee, bu ciddi bir problem. Ee, bu nüfusun bir şekilde istihdam edilebileceği, onların yani o yeni kuşağın bilgi, beceri, yetenekleri doğrultusunda sektörlerin de dönüşmesi gerekiyor. E, şu anki pozisyon tabii çok daha acil başka sorunlar getiriyor. İşte İstanbul Sanayi Odası tarafından açıklanan P M I rakamlarının, e, e, düştüğü seviye, yine istihdam kayıpları ve, e, atıl iş gücü oranının, e, yükselmiş olduğu otuz iki nokta dokuzluk rekor seviye hesaba katıldığında belki sıra gençlere gelmiyor gibi gözükebilir ama netice itibariyle Türkiye ekonomisinin yürüyebilmesi, hareket edebilmesi, geleceğe dönük adımlar atabilmesi için az önce de söylediğim gibi daha az enerji bağımlısı, daha yüksek teknoloji üretebilen, tarıma da, e, sırtını yaslamış güçlü biçimde bir ülke ekonomisi ihtiyacı var.
Evet. Var. Peki Sinan Hocam, e, Türkiye'nin iş gücü arzıyla talebi neden buluşamıyor? Buradaki yapısal kırılganlıkları nasıl yorumlarsınız? Çünkü e, bir yanda e, TÜİK'in resmi verilerine göre üç milyonun üzerinde işsiz var. DİSKAR'a göre on üç milyona yakın geniş tanımlı işsiz var. E, öte yandan pek çok sektörden özellikle hizmet ve sanayi tarafında e, çalışacak adam bulamıyoruz e, serzenişlerini sık sık duyuyoruz. Bu çelişki nasıl mümkün olabiliyor? Yani bu tablo Bize e, acaba iş gücü piyasasında derin bir uyumsuzluk olduğunu mu gösteriyor, yoksa düşük ücret politikaları sebebiyle artan gönülsüzlük mü var?
Şimdi burada tabii iki pencere var. Tek pencereden baktığımızda gerçekliğin bir kısmını görüyoruz, tamamını yorumlayamıyoruz. Şimdi daha çok sektörlerin ifade ettiği yetenek açığı. Ne demek bu? Basitçe ifade etmek gerekirse yüksek öğretim kurumları hem işte lisans hem ön lisans programlarında sanayinin veyahut da sektörlerin ihtiyacını karşılayacak eleman yetiştiremiyor. Bu doğrudur. Yani eğitim sisteminin gerçekten de mevcut güncel, modern e, sanayi ve diğer sektörlerin ihtiyaçlarını karşılayacak biçimde daha fazla adım atması gerekiyor. Fakat diğer taraftaysa sektörel açığımız var. Ne demek bu? Yani mevcuttaki sektörler de bu yeni kuşakların bilgi, beceri, yeteneklerini kapsayacak biçimde dönüşmek zorunda. Ne demek bu? Yani daha açık ifadeyle işte daha fazla işin içinde yazılımın olduğu, belki sosyal medyanın daha fazla olduğu, internet araçlarının daha fazla olduğu, soyut ekonominin daha fazla işin içine girdiği, işte bu sanayi dört sıfır teknolojileri diye adlandırılan işte yapay zekasından tutun kompozit malzemesine kadar, nesnelerin internetine kadar bunların daha fazla penetre olduğu sektörlere ihtiyacımız var. Bu az önce konuştuğumuz sektörlerin dışarıya sattığı malların ortalama fiyatını yükseltecek çözüm de bu. Yani daha açık ifadeyle evet, sektör temsilcileri haklı, üniversiteler yeteri kadar ihtiyaca birebir karşılık gelecek eleman yetiştiremiyor. Buranın revize edilmesi lazım, bu doğru, kabul. Ama diğer tarafta sektörlerin de bu yaş grubunun genel davranışlarını anlayıp onların yeteneklerinden yararlanacak biçimde kendini dönüştürmesi lazım. Yani sadece ucuz iş gücüne dayalı, bunun daha açık ifadesi verimliliğe dayalı büyümeyle dış ticarette rekabet sağlamak giderek güçleşiyor. Pandemiden beri öyle. Önümüzdeki süreçte de daha güç hale gelecek. Niteliksel dönüşüme ihtiyaç var. Yani tekstil alanında çalışıyorsanız teknik tekstile daha fazla yöneleceksiniz veyahut da işte kimyada çalışıyorsanız yeni teknolojileri daha fazla alanınıza çekeceksiniz ki yeni kuşağı da heveslendirip e, üretim alanına e, yöneltebilirsiniz.
Evet, şimdi Temmuz ayında da Merkez Bankası uzun süredir beklenen o faiz indirimlerine başladı. Ama esas mesele bu indirimin kredi faizlerine ne ölçüde yansıyacağı. Bu faiz indirimi adımı reel sektörde kredi maliyetlerine düşüş yaratabilecek mi?
Sorunumuz o değil. Yani özellikle iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinden bu yana özel kesim sermayenin yabancı para cinsi borçlanıyor olmasının temel sebebi mevcuttaki politika faizinin ve buna bağlı olarak bankaların krediye uyguladığı faizin yüksek olması değil. Temel sorun krediye hiç ulaşamamış olması. Ne demek bu? Yani özellikle Türkiye'deki işletmelerin yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekizinin küçük orta boy işletme, bunların da yüzde doksandan fazlasının mikro ölçekte işletme olduğunu düşündüğümüzde, yani dokuz tane çalışan maksimum barındıran işletmeler olduğunu düşündüğümüzde bunların zaman içinde birikmiş borçları veyahut da yazılmış çekleri, geçmişte ödeyemedikleri kredi nedeniyle kredi puanlarının düşmüş olması nedeniyle ve mevcuttaki makro ihtiyati tedbir kararlarıyla adeta mayınlı bir araziye dönüşmüş olan finans piyasası sebebiyle krediye ulaşamıyorlar. Onun için krediye ulaşmalarının daha kolay hale gelebileceği önlemlerin de alınması gerekiyor. Politika faizin düşmesiyle birlikte. Tabii ki politika faizi bir tabela e, e, niteliğindedir. Yani Merkez Bankası bankalara verdiği krediye, kredilerden birine daha doğrusu bir haftalık repoya uyguladığı faizi düşürdüğünde bankalar da buradan görev çıkartır kendisine. Ama tek başına bu yeterli değil. Yani piyasada biraz daha normalleşmenin ortaya çıkabilmesi için beş yıl içinde alınmış makro ihtiyati tedbir kararlarının birçoğunun kaldırılması, yani daha normal işleyen bir finans piyasasının inşa edilmesi, bununla, bu yönde adımların atılması gerekiyor.
Evet, ifade ettiğiniz gibi politika faizindeki düşüşe rağmen e, ticari kredi faizlerinde henüz bir gevşeme yok. Peki e, hocam bu ayrışmanın temelinde hangi faktörler var? Kısa bir yanıt rica edeyim.
Şimdi Türkiye iki bin bir yılında e, en büyük krizini yaşadı, bankacılık krizi ve özellikle B D D K'nın kurulmasıyla birlikte de şu anda dünyada en güçlü, dayanıklı diyelim bankacılık sektörlerinden birine sahip ama e, Türk sermayesi giderek azalmış oldu. Yani iki bin bir öncesinde Türkiye'de bankacılık sektöründeki Türk sermayesiyle bugünkü yapı karşılaştırıldığında arada uçurum var. Ne demek bu? Devlet bankalarını ayıralım. Türkiye'de Türk sermayeli özel banka bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar, geri kalan tamamı uluslararası bankaların Türkiye'de açtığı şubeler ve bunlar doğal olarak yatırım kararlarını sadece Türkiye'de Merkez Bankası'nın işaretine göre almıyor. Uluslararası düzeydeki toplam yatırımı içerisinde hareket ediyor.
Peki Sinan Hocam, çok teşekkürler programa katıldığınız için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Naz.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın bizimleydi. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.